Hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi yeniden Revelations 2'nin ana ekranıyla karşı karşıyayız. Bildiğiniz gibi Revelations 2'yi bitirdik fakat kanon olmayan bir sonla bitirdik. Bu yüzden kanon sona hazırlayacak etmenleri de yoluna koyup final sahnesine kadar geldim. Siz de şimdi final sahnesinde boss fight'ı bir kez daha oynayacağım. Çünkü boss fight'ın aslında çok değişik olduğunu ve çok çabuk bitmediğini öğrendim. Bu yüzden kanon sona ulaşmak için ek episodlardan önce final sahnesini bir kez daha oynamaya karar verdim. Umarım keyifle izlersiniz.
Previously on Revelations 2, someone left a message.
Welcome to the Kierling, where all things come to an end.
I not know this thing you are speaking.
I'm just learning to see a little more clearly.
I did what I thought was right. We'll know each other inside and out.
You killed her.
I'm sorry, I wasn't a bad daughter.
The old sack is gonna pay for what you did.
I'll crush you with my bare hands.
Evet, merak etmeyin, son sahneye kadar getirdim. Yani bölümün en başından oynamayacağız. Yaptığım şey sadece Neil'ı Moira ile öldürmekti. Moira'nın böylece tabanca kullanımını, tabancaya yeniden alışmasını sağlamış olduk. Bildiğiniz gibi tabanca ile ilgili bir travma yaşamıştı, kardeşini vurmak gibi. Bu yüzden kullanmıyordu. Fakat biz bu travmayı Neil'ı öldürerek yendik. Yine aynı şeyler oldu. Yine Claire kaçabildi. Yine fabrika patlarken, fabrika mı patlıyordu ya ne bileyim, yine bir yerler patlarken en son Claire kaçıyordu ve Moira yine bir yıkıntının altında kalıyordu ama ölüp ölmediğini bilmiyorduk en son. Şimdi Neil'ı öldürdükten sonra asıl kanon sonuna ulaşmayı sağlayan şeyin bu olduğunu bildiğim için boss fight'ı bir kez daha yapmaya, yani kayıt altında oynamaya karar verdim. Normalde ben bunu en başından bir kez daha oynadım zaten. Çünkü neden olmasın? Bütün madalyonları vurmak gibi bir amacım vardı. O yüzden böyle oldu. Şimdi tabii ben bunu oynarken yine madalyonlara falan dikkat edeceğim. En son bir tane ya da iki tane kalmış olması lazım. Bu yüzden izlerken sizin de sabırlı olmanız gerekecek.
I can still destroy you. I have to destroy you!
Wesker! Oh, no, you didn't.
I understand how you felt now, Albert. It's not enough to live. I want to transcend.
Holy fuck. You can't have her, she Wesker!
Bu arada belirtmek isterim. Çok geniş bir cephanem vardı en son. Bir dakika, ben niye yürüyemiyorum? What? Klavyeme ne oldu? <sighs> Aman tanrım. Evet, sanırım sorunu çözdük. Bu da şöyle bir şekilde oldu. Yani bu sanırım Capcom'un kendi beceriksizliğinden dolayı olan bir şeymiş. Ve frame rate'i 30'a indirdim odaya girdiğim zaman. Daha sonra hareket ettikten sonra tekrar 60'a çıkardım. Böylece bir problem olmadı. Fakat bu Barry'nin ışığı hani sönmüştü. Az önce gelirken Barry'nin ışığı sönmüştü. Az önce dediğim bundan önceki sahnede decoy. Ne yapacağım bunu ben ya? Bir sürü magnum kurşunum var. Umarım güzel bir fight yaşarız burada seninle tatlı kız. Magnumlarımı tatmak ister misin? Burada daha da bir sürü veriyor. Bir şey bulur mu? Burada bana loot süresi vermiş adamlar. Ben nasıl loot yapmam ya?
Why do you hate her so much?
Beni unutsun demişsin nerede? Yeah mı? Abla, ablacım dur, ablacım dur. Bir dakika ama daha bir dakika, ben daha lootumu bitirmedim. Ben daha lootumu bitirmedim belki. Hayır! Shut the hell up bitch. Kiki mi? Bacım! Aç, aç kalbini. Bana artık. Poster sensin. Bu da sana girsin. Ah. Sis bombası mı attım lan ben? Aç. Kalbinin en orta yerinde. Bu nasıl bir cumhuriyet benimkisi? Aa, bütün hepsi bitmiş. Ben diyorum bir sürü kurşunum var. Ne oldu? Ne?
Damn it, where'd she go?
Ya boş ver, nereye gittiyse gidene yollar otoban. Ben az önce bir tane... Ablacığım düz durur musun? Göremiyorum. Ah. Üstüne çıkıp dövebilir miyim seni? Gel! Kızımı rahat bırak. You bitch. Kalbin nerede? Burası neresi? Önü mü arkası mı bunun? Kızım çekil oradan. Benimle niye uğraşmıyorsun? Küçük kızla uğraşıyorsun. Boşluğa mı sıktım ben onu? Neyse oldu bir şeyler ama. <laughs> Hiçbir şey olmasa da bir şey oldu. Anlamadım ben. Oh no. Bakalım nasıl değişecek işler. Galiba biz yine bu küçük kızla savaşmak zorunda kalacağız. Eğer yanlış anlamadıysam.
Oh. Aa, farklı bir şey oldu bu sefer. Moira mı geldi? Oh damn boy. Boy. Demek bu şekilde değişiyormuş.
Moira!
Mantıklı oldu şimdi, tamam. Ben ona Magnum sıktım. Sen o küçük kırık ne tabancası vardı elinde?
You did all this for me?
Bunu benim için ne yaptın babacığım?
Yeah. Sorry it took half a year. Fucking technology.
Teknoloji yüzünden işte yarım yıl sürdüğü için kusura bakma diyor.
Suck it right up the ass.
Ay çok terbiyesiz. Oh yo! Moira buraya nasıl geldi? Bu da sanırım ek episodda öğrenebileceğimiz bir şey. Aslında bu yüzden de biraz oynamak istedim bunu. Çünkü Moira'nın ölmemesi gerekiyordu normalde. The fuck is going on? Tamam, ikinci fazına geçeceğiz bunun. Moira kırmızı olmuş bu arada.
Come on.
Oh no. Kalbinin orta yerinde bu nasıl bir kırmızılık? Ah, helikopter save geldi, yaşasın.
Oversee this, bitch.
Oversee this bitch. Woohoo! Bak ya, tek kurşun ya. One hit wonder yani. <laughs> Saçını ne zaman kesti bu?
Moira, I'm so sorry. You were in trouble and I...
And you came back with a chopper and a sniper rifle, and that's fucking awesome, so shut up!
6 ay sonra saçını kesip falan gelmiş bu. Jill wannabe ya. Kırmızı giymiş ayrıca, kırmızı Aida'nın rengi değil miydi?
Let me take care of this.
Bırak bunu ben halledeyim. Abi çok değişik bak, sinematiği falan var. Baba baba gelişe bak bak.
Are you sure you don't need me, Barry?
Damn boy.
I mean, Dad.
Ah, baba dedi.
I'll always need you. But for now, I have this.
Oh yes. Yalnız ben onu kullanmıyordum. En son diğer Magnum kullanıyordum.
I'll cover you from the chopper!
Chopper'ı kim sürüyor peki?
Hadi bakalım. Let's over this. Oversee this bitch. O kadar havalı laf ettikten sonra boss'u öldürememiş olmam birazcık ezici oldu.
Just look at her.
Aa. Aa, buradan mı vuracağım?
Come at me, She-Wesker.
Abi Barry'nin elinde bir sürü kurşun vardı ya. Şey, Magnum vardı.
Barry! Barry! Bring her closer! I'll try to pick her up!
Yaklaştır onu diyor. Şey yapayım diyor. Gözleri kızardı bunun ya.
I'm putting you and your goddamn family in the ground!
Stay away from her, Barry!
Bir dakika, bir durduruyorum şimdi. Çünkü bunun sebebi Claire'e geçtikten sonra son madalyonu Claire'le aldığımızı öğrendim. Burada onu araştıracağım. Evet. Daha
I'll cover you!
yerin bir şeysinde. Barry ölebilir. Benim... Heh. Tamam. Barry ölmesin ama görmüyorum. Neresine sıkıyoruz biz bunu? Ha, bombikler varmış. Aa! Aa!
Lure her out for me!
Aa, biz burada bayağı boss fight oluyor.
Roger that! Don't miss!
Abi bir dakika, ben bunu ilk sefer ölürüm bir. Çok şey... Hadi be!
Don't worry, sweetie. I'm not gonna leave you.
Ay!
You die on me, Dad!
Göremiyorum.
We've got a lot of catching up to do!
Tell me about it.
Bunlar konuşuyor ama ben dinleyemiyorum. Çünkü çok meşgul hissediyorum kendimi şu an. Aç!
Kick her ass, Dad!
Oh yes. Oh yes baby. Lan o... Ona niye... Şuna sık. Yes, oversee. Bunu ben dışarı çıkarayım. Buradan bu kız vursun. Aa, çok değişik bir teknoloji yapmışlar. Beğendim.
My pleasure.
İnşallah Barry ölmemiştir. Barry ölmedin inşallah. 3 tane mi kaldı? Boşta sıkmayalım o zaman. Kalbine de sıkamam ki buradan ben. Oynuyor bu. Poposunu sıktım. He. Abi birdenbire değişmesenize ne yapacağımı şaşırdım. Ay bunlar ne? Ay ay bebeklerini bırakmış buraya. Bebeklerini bırakmış buraya. Bitch. <laughs> Doldur şunu. Ya bir Allah bir. Allah senin.
Bakar mısın Magnum kurşunuma? 28 tane ben. Kaç! Kaç! Ay! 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 Öldürme beni, öldürme bacım. Öldürme beni. Yapma, yapma. Ay, ay! Çamurun içine düştüm. Koş, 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 koş. Koş beni, koş. Beni. Oh. Aa, use this zamanı.
I got it!
Hadi bakalım. I got it dedim ama nerede bunlar?
Time to put an end to this!
Kaç tane vuruyor bu?
Hold on, you two! Things are gonna get bumpy!
Ah.
All right!
Bumpy. Öldün mü? Lan bu boss fight daha eğlenceliymiş. Öbürü hemen bitiyormuş ya. Kısa saç yaşlı göstermiş bu kızı ya da oyunun ilk başladığı zamandakine dönmüş. Daha yaşlı görünüyor Claire şu an. Oh! İsabetçilik ya. Bak sinematiğe gel. Ben daha içerideki şeyleri kullanmadım. Hepsini, lootları almadım. Magnumlarım, 20 tane magnum mermim vardı. Zenon. Vay be. Demek kanon son buymuş.
Look, Moira. I know I should have let you have your space.
It's okay. I gave you plenty of reasons to worry.
Ay, Claire çok kötü görünüyor burada.
You held your own out there, Moira.
Of course she did. She's a fucking Burton. <laughs>
Aa, bu kızcağız. Kimse bu kıza bakmıyor. Bu hiç iyi görünmüyor.
Anyway, let's let these guys come in and clean up.
Evet, her şey bittikten sonra temizlemeye gelen ekip.
So, what are you gonna do now, Barry?
Kızı evlat edineceğim.
I'm gonna go back to being a father.
Aa, baba mı olacak buna bu? Ay çok duygulandım şu an.
Bileklikleri çıkarsaydınız bari. Ve işte Alex Wesker'ın hikayesinin de böylece sonuna gelmiş olduk. Açıkçası tekrar oynadığım için çok memnunum. Hatta bunu tekrar kayda aldığım için de memnunum. Bütün oyunu almak istemedim. Yani bütün oyun dediğim Neil'ı öldürdüğüm kısımları almak istemedim. Zaten tek fark Neil'ı öldürmeye Moira'nın teşebbüs etmesi ve silahı eline aldıktan sonra işte anılarının böyle canlanması, bir flashback yaşaması ve Polly'yi vurduğu zamanı hatırlaması. Zaten onun üzerine Moira silahlarla arasını tekrar düzeltiyor anladığım kadarıyla. Ondan sonraki kısımlarda bir değişiklik yok. Her şeyi aynı daha önce oynadığımız gibi oynadık. Boss fight'ta gördüğünüz değişiklikleri yaşadık. Açıkçası kanon sonu aldığım için çok mutlu olduğumu bir kez daha söyleyeyim.
When transportation
İyi ki beklemişiz, devam varmış bir de.
So he's in China now?
However, at this time, we are unable to find any connections to the wide-scale terror attacks that occurred in Lancang, China, as well as the tragedy that
All right. Yeah. Well, tell Piers to look after him.
Pierce?
befell the city of Tall Oaks earlier this week. Authorities are struggling to stem the panic that has taken hold of China. The UN anti-terrorism
O hediye kime kız?
Dad, would you get your ass in gear? Claire will be here any minute.
Late last night, one of the BSA's commanders quoted as saying, is volatile and unpredictable.
Well, excuse me. Hey, Polly, you see my jacket over there?
Natalia, are you upstairs?
Given that,
Come on down and get ready.
Oh no. Bir şey mi oldu? Polly nerede bu arada?
A cage went in search of a bird. But now, the bird is gone.
<gasps>
The bird has changed.
Hayır. <gasps> Oh no. Sonuç olarak başardı mı yani? Sonuç olarak başardı mı yani? Alex mi oldu bu şimdi? Aman tanrım ya. Ve bir daha bu konuya bir daha dönmüyorlar bildiğim kadarıyla. Zaten açık kapı bırakıldığını söylemiştiniz. Bilmiyorum ileriki oyunlarda ya da yeni oyunlarda bununla ilgili bir haber alacak mıyız? Ama değişik bir son oldu. Açıkçası bu kızdan zaten hep şüphelenmemiş miydik yani? Evet, teşekkür ederim izlediğiniz için. Videonun altına yorum yapmaktan çekinmeyin lütfen. Beğenileriniz ve takipleriniz de ayrıca çok büyük değer taşımaktadır benim için, kanal için. Bundan sonraki kaydımız, gördüğünüz gibi burada iki tane ek paket var. Struggle ve Little Miss. Struggle'la devam edeceğiz. Struggle, yanlış hatırlamıyorsam Moira'yı anlatıyor. Little Miss'i hatırlayamıyorum. Onu da oynadığımız zaman görürüz.
Çok teşekkür ederim tekrardan. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Hoşça kalın.